Bir kayıt Vampir Köylü oyunuyla karşınızdayız arkadaşlar.
Merhabalar. Ben de kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Yalnız <laughs> Vampir Köylü oynuyoruz arkadaşlar. Kırmızı balık ne alaka? Osman uyuyor musun?
Bir an önce gözünü kapattı.
Neden? <laughs>
Uyuyacağım çünkü.
Arkadaşlar, sevgili çocuklar, sevgili canlar, Vampir Köylü oyununu çok sevdiğinizi biliyoruz. Çünkü Hira ile Aybüke bakıyorum YouTube'dan sürekli Vampir Köylü oyununu izliyor. E bir taraftan bakıyorum Sude de bu oyunu seviyor.
Biz hep oynarız.
Vampir Köylü oyununda acaba biz bugün neler yapacağız?
Çok konuşmayalım, çok konuşmayalım.
Hem çok heyecanlılar.
Hemen başlayalım.
Sabahtan beri diyorlar ki Vampir Köylü oyunu. O zaman ne yapalım? Ben moderatörüm. Oyunu çok iyi bilmiyorum ama itiraf edeyim. Arada yanlış yaparsam Sude sen beni yönlendireceksin, tamam mı? Bakalım kim vampir olacak? Kim köylü olacak?
Önce herkes gözünü
Mükemmel bir karşılaşma için hazırsanız üç, iki, bir, başla.
başlıyoruz.
Evet, şimdi gözler kapansın.
Herkes kapatsın.
Kapat. En sevdiğim yer.
Vampiri ben seçeceğim, tamam mı? Dokunduklarım, dokunduğum kişi vampir olacak. Ayağımdaki terlikleri çıkartayım da ses duyulmasın. Kime dokunduğum belli olmasın. Şu anda konuşmayı da keseceğim ki sesimden nereye gittiğim anlaşılmasın arkadaşlar. Şimdi içlerinden birini vampir olarak seçeceğim. Kimse gözünü açmasın. Herkesin gözü kapalı.
Acaba kime dokunuyor?
Gidiyorum. Şimdi sadece vampir olan gözünü açsın.
Yani dokunduğu kişi.
Sadece vampir olan gözünü açsın.
Dokunduğu kişi.
Evet, şimdi vampir gözünü kapasın. Herkes gözünü açabilir arkadaşlar. Evet, şimdi içinizden, içinizde bir vampir var. Acaba bu vampir kim? Sude mi?
Bir dakika, ben bir şey diyeceğim.
Ebru mu? Aybüke mi?
Anne. Bence Sude
Hira mı?
E bence
abla.
Halil enişte mi?
de.
Yoksa Osman mı?
Annem. Annemden gülme sesi geldi.
Annem durup dururken güldü.
Sude. Hira diyor ki vampir Sude.
Yanakları kızardı.
Benim yanaklarım hep kızarır.
Size bir şey size bir şey diyebilir miyim?
Söyle bakalım.
Buyurun.
Ben bu kadar tatlıyım, minnoşum, bana kıyılır mı? Ben vampir değilim. Ben de küçüğüm.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Ben vampir değilim.
Oo, oyuncuya bak oyuncuya, ben vampir olamam. Bu kadar tatlıyken nasıl vampir olabilirim diyor. Peki vampir kim?
Hira bazen yapıyor ya.
O zaman arkadaşlar vampir bir kişiyi öldürsün mü, ne dersiniz?
Keyifle.
Bir kişiyi öldürsün mü vampir?
Kanını
Bir dakika. Vampir beni öldürürse vampir annemdir.
Neden? <laughs>
Öyle hissettim.
Aa.
Güzel bir kelime.
<laughs> Nefret mi ediyor senden?
İçimde böyle bir şeyler mi barındırıyorum sana karşı?
Annemi açığa çıkarttım çünkü.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Hadi bakalım.
Susmamı istiyor.
Hadi bakalım. Herkes gözünü kapatsın. Vampir de, köylüler de, sizi gidi köylüler, sizi kapatın gözünüzü. Şimdi sadece vampir gözünü açıyor. Sadece vampir gözünü açıyor. Ve vampir sadece öldüreceği, kanını emeceği kişiyi bana ve sizlere arkadaşlar işaret ediyor uzaktan. Belli etmemen gerekiyor vampir.
Kesin bu yanımda.
Kimi? Tamamdır. Herkes gözünü açsın arkadaşlar.
Suda burada değildi.
Gördünüz değil mi işareti? Vampiri siz biliyorsunuz. İşaret ettiği, öldürdüğü kişiyi biliyorsunuz. Evet, şimdi o zaman vampir kimi öldürdü?
Kim öldü?
Hazır mısınız? Vampir
Kim?
kim öldürdü? Osman! Öl!
Ulan yine mi ben ya? He?
Öl!
Ailenin bana garezi var ya. Vay arkadaş be.
Öl!
Öldünüz tamam ya,
Keşke beni
Öl!
sıkıntı yok.
öldürseydi ya.
Öldüm.
Bari
Osman öldü. Peki.
Her oyunda ilk beni öldürüyorsun.
<laughs> Osman'dan kim nefret ediyor olabilir? Şaka, oyun bu, şaka, şaka, şaka.
Tabii.
Osman'ın kanını kim emmiş olabilir?
Bana bakıyor ya.
Hira, Hira da söyle.
Hayır, hayır.
Bu garip Osman'ı kim öldürdü arkadaşlar?
Hayır, tamam.
Bu vampir.
Baldız öldürdü. <laughs>
Baldız mı öldürdü? Vampir kim?
Ben masumum.
Anne Hira da sana bakıyor.
Acaba Hira sen olmayasın?
Hira mı acaba?
He?
Hira.
Hira var ya sanki.
Hira. Ben değilim.
Hira olsa belli eder.
O zaman o zaman Halil.
Aa,
Ya babam ya sen.
Evet.
Babam.
Çünkü baba ben senin elinin dizine atış sesini duydum.
ben garip bir köylü.
Yok yok, bence Halil.
Aa, ben bir garip köylüyüm ya.
Baban kesin var ya, şuraya yazıyorum babam.
Aybükeciğim otur yerine.
Bence de babam olabilir.
Aybüke sen?
Şimdi şüphelendim. Az önce zaten sessizce.
Sen babanı tanıyorsan babam bu.
Özür dilerim baba, sen olabilirsin.
Neden?
Sen
Ben de.
Neden? Evet, neden?
Aa,
sen yok yok
Neden?
hafıza poposunu.
bakışlarından <laughs>
<laughs>
vampir gibi bakıyor.
Vampir gibi mi bakıyor?
Bir dişlerim eksik.
Bakayım vampir gibi nasıl bakıyor? Yok be, gayet normal bakıyor. Neresi vampir gibi ya?
Öyle mi?
Ama bak bu kesin vampir oldu artık. Vampir ısırdı ya.
Allah'a şükür.
Yap bakayım vampir gibi. <laughs> Şimdi hadi tahminleri alıyorum artık. Tabela tutacağız.
Şimdi oylama mı oluyor?
Oylama yapıyoruz.
Oylama. Tamam.
Bakalım kim kimi söylüyor. Sude, sence vampir kim?
Babam. <laughs> Yani evet.
Halil enişte bir. Ebru vampir kim?
Halil.
Halil enişte iki. Aybüke vampir kim?
Babamı kıyamadım.
Kim?
Kıyamadın mı?
Annem.
Ebru bir, Halil enişte iki. Bakalım Hira kimi söyleyecek? Hira vampir kim?
Dım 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 dım.
Halil enişte dedi. Halil enişte üç oldu. Bu durumda Halil enişte vampir oldu.
Vampir.
Yani şey oluyor. üç olduğu için kendisi açıklasın bakalım.
Kont Dracula oluyor.
Evet.
Sonuç değişmeyecek.
Bir dakika, babam isterse kendini bir savunsun.
Savun bakalım, sen vampir misin?
Vampir değilsen oyundan gitmen lazım.
Ne bileyim ben değilim ya. Ben kimseye zarar vermem.
Belki fikirlerini değiştirebilirler değil mi?
Ne?
Evet, yani inanırsak neden olmasın?
Sude sen olabilir misin?
Niye?
Sen vampir misin değil
Ne?
Baba sen kendini savun.
misin? Kendini savun bakalım.
Ben vampir miyim? Öyle bir tip var mı? <laughs>
<laughs> Savunamıyor.
Ben
Savunamıyor.
Evet.
O zaman e...
Ben inanmadım. Fikrim değişmedi.
Aa.
değişmedi değil mi?
Halil, Halil, kesin Halil.
benim
Ana.
O zaman soralım bakalım. Halil Bey, siz nesiniz?
Çok mu belli oluyor?
Vampir misiniz?
eğlence.
Evet, öyleyim.
Oo,
Yok
Vampir.
bir de bir ve oyunu köylüler kazandı arkadaşlar.
Hadi.
Vampiri yendi, köylüler oyunu kazandı. O zaman ne diyoruz? Yaşasın köylü, ölsün vampirler. Yaşasın köylü, ölsün vampirler.
Evet, hareket et.
İşte bu kadar. Köylüler kazandı ve bu yarışmanın, bu oyunun sonuna geldik.
Bak bak.
Eğer böyle videolarımızın daha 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 devamını gelmesini istiyorsanız ne yapacaklardı kızlar?
Bak bak ya. Bak bak.
Like.
Bol bol on bin, yüz bin, bir milyon, on yüz milyoncuk.
Like. Yüz bin, yüz milyon.
Bir öpücük yağmuruna tutun, kalp kalp yapın arkadaşlara. Sizi seviyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.